Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Yarın yapılacak Tapdi Oksijen halka arzları ile ilgili sizlere detaylı bilgi vereceğim. Arkadaşlar, bu hafta iki tane halka arzımız var. Bir tanesi şu an devam ediyor. Onunla ilgili yine videomuzu da kanal içerisinde bulabilirsiniz araştırdığınızda. Tapdi Oksijen halka arz detaylarına geçmeden önce arkadaşlar bizleri Telegram, Twitter ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Gerekli linkler açıklamalar kısmında mevcut. Hemen Tapdi Oksijen'le ilgili bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle 5 ve 6 Ocak tarihleri arasında yapılacak halka arz. Halka arz işlem kodu tnztp.he diye çıkacak. Bununla ilgili Ziraat Bankası özelinde sizlere bilgi vereceğim. Arkadaşlar, bankanın halka arz kısmından değil, borsa alış satış kısmından yapılacak. Yine bununla ilgili bir örnek yapacağım, sizlere göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere buradan işlem yapabileceğiz. Onunla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Peki detaylarına baktığımızda hemen bir bakalım detaylara. Tapdi Oksijen iskonto oranı %27.37 şeklinde yapılacak ve T1 ve T2 bakiyeler kullanılabilecek. Taahhütlere baktığımızda 5 yıl süreyle dağıtılabilir dönem karının asgari %40'ının kar payı şeklinde dağıtılması taahhüt edilmiş ve 30 gün boyunca fiyat istikrarı planlanmaktadır. Halka arz gelirinin kullanım şekline baktığımızda %20 güneş enerjisinden elektrik üretimi, %40 hastane ruhsatı satın alınması, %20 yaşlı sağlığı bakım turizmi, %20 işletme sermayesi olarak görülüyor arkadaşlar. Yine baktığımızda dağıtım yöntemi tamamen eşit olacak. Yani kaç kişi katılırsa var olan tutar o kişi sayısına bölünerek yapacak. Hemen sizlere örnek verelim. Mesela 700 bin katılımcı olduğunda 40 lot civarı düşecek ve bu 408 TL civarı yapıyor. 800 bin katılımda 35 lot, 900 bin katılımda 31 lot ve 1 milyon katılımda ise 28 lot 286 liralık bir düşüş olacak. Yaklaşık olarak son halka arzlara baktığımızda tamamen eşit olan halka arzlarda 800 bin civarı katılım oluyor. 800 bin 900 bin arası. Buradan hesap yaptığımızda arkadaşlar 350 ile 300 lira arası katılım dağıtım olabileceğini söyleyebiliriz. Siz yine garanti almak için 500 lira bağlamanız yeterli olacağını düşünüyorum. Yine tüm aracı kurumlar ve tüm bankalar üzerinden katılabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bankalar ve aracı kurumlar halka arza katılıyor. Yine taahhütler içerisinde şirket tarafından bir yıl bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı ve şirket ortakları tarafından 18 ay boyunca pay satışı yapılmayacağına dair bir taahhüt verilmiş. Yine biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi 5 yıl süreyle dağıtılabilir dönem karının asgari %40'ının nakit kar payı şeklinde dağıtılacağı taahhüt edilmiş arkadaşlar. 57.2 milyon TL'lik kaynak ile 30 gün süreyle bir tahta koruması yapılacağıyla ilgili bilgi verilmiş. Şimdi bir Z borsa üzerinden nasıl işlem yapacağımıza bakalım. Evet arkadaşlar, Z borsaya girdik ve hesabım sekmesine tıkladığımızda buradaki hisse alış satış noktasına tıklayıp buradan hisse seçte TNZTP diye yazacağız. Şu anda çıkmıyor ama yarın çıkacak arkadaşlar. Yani buradan herhangi bir hisse seçelim mesela. Evet, mesela bu HE diye çıkacak arkadaşlar. Daha önceden yapmıştık. Buradan fiyatımız tek birim çıkacak. Tek birim fiyatımız çıkacak. O birimi işaretleyeceğiz. Yine adet kısmına baktığımızda alabileceğimiz en yüksek tutarı gireceğiz. Ve buradan normali seçeceğiz. Günlükten kalanı iptal eti seçeceğiz arkadaşlar. Günlük değil, kalanı iptal et seçeceğiz buradan. Ve işlemimizi yapacağız. Yine buradan mobil bildirimi seçebilirsiniz. Geçerlilik süresini günlük değil, kalanı iptal yapıyoruz. Adetimizi giriyoruz, tutarımızı giriyoruz. Burayı normal seçiyoruz arkadaşlar. Burası normal olacak. Kalanı iptal et çünkü bu çok soruluyor. Kalanı iptal et seçimi yapıldıktan sonra işlemi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamalar kısmına bırakmış olduğum referans linkinden Midas'a üye olabilirsiniz. Midas üzerinden de hem Amerika borsaları hem de değerli madenler alım satımı yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.